Sevgili 5. sınıflar, EKA'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üçgenlerin ve dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı konusunu birlikte göreceğiz. Artık keyifli ve zevkli konulara geldik. Bu konular biraz daha eğlencelidir. Bu konuda öncelikle bilmeniz gereken şey bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu bileceksiniz ki şu iki açıyı topladığınız zaman ne bulmuş buradaki arkadaş? 130 bulmuş ve bunu 180'den çıkardığınız zaman geriye kaç lazım bize 180 olabilmesi için? 50 lazım. 50 cevabını bulmuş olacaksınız. Şu örnek 3'e baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi 80, 50 daha 130 yapmış. 180 olabilmesi için benim neye ihtiyacım var? 50 derecelik bir açıya daha ihtiyacım var. Şu şekilde baktığınızda burada bir ikizkenar üçgen gibi duruyor ama değil. Tabii ki de 60-60 tane yapar 120. Geriye ne kaldı? 60 derecemiz kaldı. Ve bu şekilde de 60 dereceyi bulmuş olduk. Evet, 229'daki etkinliğe baktığımızda ben sizin için zaten bunu çözdüm. Ama tekrar bir etkinlik üzerinden devam edelim. Aşağıda ölçüleri verilen açı gruplarından hangilerinin bir üçgene ait olabileceğini bulalım. Yani bir üçgen ne demiştik size? İç açıları toplamı 180 derece olacak demiştik. O zaman ne yapacağız? Hemen toplamlarına bakacağız. 60 60 toplamışız. 180 yapmış. Evet, bir açıdır. Bir üçgendir diyoruz. 62, 46 ve 72 topladığımızda 180 derece yapmış. Buna da bir üçgen oluşturabilir diyoruz. Ama üçüncü seçeneğe baktığımızda 40, 80 ve 55 topladığımızda 175 derecelik bir açı oluşturmuş. Bu üçgen değildir diyoruz. 50, 70 ve 60 topladığımız zaman ise ne yapmış? 170 derece yapmış. Bu da bir üçgen değildir. 15, 73 ve 92 topladığımızda 180 derece yapmıştır. Bir üçgen oluşturabilir. En sondaki seçeneğe baktığımızda 158 derece oluşturmuş ve bir üçgen değildir diyoruz. İkinci soruya baktığımızda bize açıların ölçülerini vermişler. 65, 52, 68 ve 75 derece vermiş. Buna göre niye sormuş? P, T, S. Bakın bakın. P burada, T burada, S burada. Yani bakın bana şurayı sormuş. Bunun için öncelikle yapmanız gereken şey nedir? Şu açıyı ve buradaki açıyı bulmanız gerekiyor. Hemen yapıyoruz. 65 ile 52'yi topluyoruz. 65 artı 52 eşittir. Buradan ne buluyoruz? 117 buluyoruz. 180 eksi 117'den de ne buluyoruz? 63 buluyoruz. Burası ne olacak? 63 derece olacak. Devam edelim. Şurayı alıyoruz ele hemen. 68 artı 75 eşittir. Buradan ne buluyoruz? 143 buluyoruz. 180'den de 143'ü çıkardığımız zaman 37 derece cevabını buluyoruz. Buraya da 37 yazıyoruz. Şimdi bize niye sordu? Şu ikisinin toplamını sordu. 63 derece artı 37 derece de buradan ne yapar? 100 derece bulmuş oluruz. Demek ikisinin toplamı 100 derece oluyormuş. PTS'nin ölçüsü 100 derece olmuş oluyor.
Evet, üçüncü etkinliğe baktığımızda Murat Usta merdiveni yandaki görseldeki gibi 60 derecelik bir açıyla oluşturacak şekilde yerleştirmiştir. Şurada gördük. Buna göre merdivenin zeminle yaptığı açının ölçüsü nedir? Bakın burada 90 var, 60 var. İkisini topluyoruz. Ne yapıyor? 150 yapıyor. 90 derece artı 60 derece eşittir 150 derece yapıyor. Şunları koyalım şöyle. Sonra ne yapacağız? 180'den 150'yi çıkardığımız zaman bizim 30 derecelik bir açıya ihtiyacımızın olduğunu anlamış olacağız. Evet, örnek 5'i vermiş bize. ABCD dörtgenin iç açıların ölçülerinin toplamı üçgenden yararlanarak bulunuz diyor. Çünkü burayı iki şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde ben bir üçgen yapabildiğim zaman iki tane üçgen olacak. Buranın iç açıları toplamı 180'dir. Buranın da iç açıları toplamı 180'dir. Ve buradan ne yapacağız? İki tane 180 topladığımız zaman cevabı ne olarak bulacağız? 360 olarak bulacağız. Buradan da hangi sonucu çıkarıyoruz? Dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamının 360 olduğu sonucuna ulaşmış oluyoruz. Örnek 6'ya baktığımızda bize dörtgenin iç açılarını vermiş. 75, 82 ve 93'ü vermiş. Üçünü topladığında ne bulmuş? 250 bulmuş. Bunun 360 olabilmesi için benim neye ihtiyacım var? 110 derecelik bir açıya ihtiyacım var. Yani 360'tan 250'yi çıkarmamız gerekiyor. Örnek 7'ye baktığımızda burada yine bir neyimiz varmış? Paralel kenar varmış. Bakın paralel kenarlarda şunu biliyoruz. İki tane yönden gidebiliriz. Bunlardan birincisi buradaki arkadaşın yapmış olduğu gibi 115'i, 65'i ve 65 toplayıp 245 buluruz. Bunu 360'tan çıkardığımız zaman 245 sonucu bulmuş olduğumuz sonucu 360'tan çıkardığımız zaman 115 sonucunu buraya ulaşmış oluruz. Bizim bildiğimiz diğer bir özellik vardı. Neydi? Paralel kenarda ardışık olmayan karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşitti. Burası 65 ise karşısı da 65'ti. Ardışık olmayan karşılıklı açıları A açısı 115 ise C açısından olması gerekiyor. 115 derece olması gerekiyor. Bu etkinliğe baktığımızda ise bir yamuk görüyorsunuz. Bu yamuğun da iç açıları toplamı kaç olması gerekiyor? İç açıların toplamının 360 olması gerekiyor. Hemen 123'ü artı 57'yi artı 74'ü ne yapıyoruz? Topluyoruz. Topladığımız zaman 7, 10, 14'ün 4 elde var 1, 5, 12, 14, 1 de elde 15'in 5 elde var 1. 1 bir tane yapar, 2 yapar, 254 yapar. Biz tamamı neydi? 360'tı. 360 dereceden 254 çıkardığımız zaman 360 dereceden 254 derece çıkardığımız zaman 106 derece sonucuna ulaşmış olacağız. O zaman buraya ne yazıyoruz? 106 derece yazıyoruz.
Evet, örnek diyoruz. Örnek 8'e baktığımız zaman burada zaten bize açılarını vermiş. Aşağıda yazmış. 35 soru işareti. O zaman bizim geriye kaç derece ihtiyacımız var? 55 derece ihtiyacımız var 180 olabilmesi için. Başka ne vermiş bize? 90, 90, 103'ü vermiş bize. Geriye ne kaldı? Bakın 90, 90'dan 180 yapar. Geriye ne kaldı? 103'ün 180 olabilmesi için benim ne ihtiyacım var? 77 derece ihtiyacım var. Bize niye sormuştu burada? Bakın ALK açısını sormuş. ALK açısını 55 bulduk. Başka neyi sormuş? BKM, BKM'yi de 77 bulduk. Her ikisini de topladığımız zaman kaç buluyoruz? 132 olarak sonucumuza ulaşmış oluyoruz. Pekiştirelim etkinliğine bakalım. Şekildeki ABC dik üçgeninde A açısı 45 olduğuna göre C açısının ölçüsü kaçtır? Burada yapmamız gereken şey neydi? 90 derece ile 45 derece topluyoruz. Buradan 135 derece buluyoruz. Daha sonra 180 dereceden 135 derece çıkardığımızda 45 derece olarak buranın cevabını bulmuş oluyoruz. 45 45 zaten 90 yapar. Bir 90 daha 180'e ulaşmış oluyoruz. İkinci soruda açıların ölçülerini vermiş. Bize B açısının ölçüsünü soruyor. 70 derece artı 55 derece eşittir ne yapar? 125 derece yapar. 180 dereceden 125 derece çıkardığımız zaman da 55 derece olarak sonuca ulaşmış oluyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda yine aynı şekilde bize niye vermiş? Sadece bir açıyı vermiş ve bize K açısıyla M açısının ölçüleri toplamını sormuş. O zaman biz ne yapacağız? 180 dereceden şuradaki açıyı çıkardığımız zaman 50 derece çıkardığımız zaman ikisinin toplamını 130 derece olarak bulmuş oluruz. Dördüncü soruya baktığımızda paralel kenar vermiş. Paralel kenarda bildiğimiz şeylerden birisi neydi? Ardışık olmayan karşılıklı açıların ölçüleri eşitti. Ve neydi? Ardışık açıların ölçüleri toplamı 180 dereceydi. O zaman 180 dereceden 72 derece çıkardığımız zaman 108 derece olarak biz ne buluruz? Soru işaretini bulmuş oluruz. Kuralımızı tekrar hatırlayalım. Ardışık açı ölçüleri toplamı 180'dir. Yani 72 derece ile soru işaretinin toplamı 180'dir. Bundan dolayı biz 180'den 72 çıkarıyoruz. Eşkenar dörtgene baktığımızda evet P ve S açısı 54 54'tür. T açısı 126'dır. R açısı nedir? Bu eşkenar dörtgende aynı paralel kenar gibi neydi? Ardışık olmayan karşılıklı açıları birbirine eşittir. Üst taraf 126 ise R açısı da nedir? 126'dır. Sizin yapmanız gereken şeylerden birisi de şuydur. 126 derece artı 54 derece artı 54 derece eşittir. Bunları toplayacağız. 150, 130, 180, 234 bulacaksınız. 234 derece bulacaksınız. Toplam açımız neydi? Dörtgenin açıları toplamı 360'tı. 360 dereceden 234 derece çıkardığınız zaman buradan da 126 derece olarak açımızı ne yapmış olacaksınız? Bulmuş olacaksınız. Evet, 6. soruya baktığımızda ABCD'nin kare olduğunu vermiş. BEC'nin de dik üçgen olduğunu vermiş. BEC 43'müş. Diklik varsa bakın şuralar 90'dır. Bunu biliyoruz. DEC'yi sormuş. DCE'yi sormuş. Yani şurayı sormuş. Bir de şurası var. Şu açının zaten 90 derece olduğunu biliyoruz diklikten dolayı. Bulmamız gereken yer şurası. Burayı bulalım. Hemen şurada gösteriyorum. Şu B açısı 90 geliyor zaten. 90 derece artı 43 derece alıyorum. Artı şurayı bilmiyorum. İkisini topluyorum o zaman. Buradan ikisini topladığım zaman ne çıkar? 133 çıkar. 180 dereceden 133 derece çıkardığımız zaman buradan 47 olarak cevabımı bulmuş olurum. Demek ki şurası kaçmış? 47 derecelik bir açıymış. Bize neyi sormuştu? DCE, yani şu ikisinin toplamını sormuştu. Şuraya alıyorum onu da. 90 derece artı 47 dereceden ne buluyoruz? 137 derece bulmuş oluyoruz. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.